Nereye gidiyoruz be adam?
İrbağıma.
Hangi İbrahim'e?
İrbağım Velid.
Geri zekalı mısın be adam? Bizim ne işimiz var onun yanında?
Memati bana racon kesecek. Ben altına kalacağım, he mi? Kalmam. Ben ondan esirgediğimi götürür onun ortağının evine koyarım, onun ruhu bilem duymaz.
Ne günlere kaldım. Ne günlere kaldım.
Hele ara. Dayın memleketten gelirken eli boş gelmesin.
Ne getirsin?
İskender olsun, Antep tava olsun, bir şeyler getirsin işte.
Onlar yoksa tulum peyniri olur mu?
Cevher, tulum diye kendini doldurtma. Dayın nerede?
Memati, ben dayımın yerini sana söyler miyim? İster tırnaklarımı çek, ister dişlerimi çek. İstersen ha bu yüreğimi içimden çek al. Konuşma. Cevher'in ağzı mühürlendi.
Kazım, zabıta mısın, mühür peşinde koşuyorsun? Konuşmam dediyse vardır bir bildiği. Alemin raconu belli. Adamın içeride, sen fink atıyorsun. Olmaz. Adamsan gelip teslim olacaksın, adamın çıkıp gidecek. Yok, adam değilsen zaten girdiğin delikten çıkma. Sıçan.
Selamünaleyküm.
Hayırdır Zaza?
Başan devlet kuşu kondu İrbağım. İskender Bey bizim mekanımızda sıkıldı. Dedim İrbağıma gidek. Tedbir mekanda ferahlık vardır diye.
Niye getirdin bu adamı evime?
Neyden? Kimi var? Kime bırakam? Bak işte. Hadi ben gideyim.
Nereye gidiyorsun Zaza?
Memati'ye teslim olmaya.
E, bu adam ne olacak?
Bindir Memati'nin gemisine, gönder Rusya'ya. Benim orada yegenler var, ağırlarlar.
Sen niye teslim oluyorsun?
Yahu cevheri almış.
Bırak Memati Cevher'i ne yapıyorsa yapsın.
İrbağım, o yüzden senin adın Ayı, benim adım Şeref. Hadi yegen.
Gel.
Selamünaleyküm.
Siz çıkın.
Kardeş, mekanımıza gelmişsin. Hayır mı, bir şey mi oldu?
Zaza, milletin eline taş verirken düşünmedin mi ki bu Memati kendine gül atana kafa atıyor? Acaba bize ne atar diye?
Ya ne at sen bağ at. Cevhere atma. Biz sevdiğimize taş atarız. Sevmediğimize toprak atarız.
Atma atma, hava atma. İlla atacağım diyorsan git İskender'e hava at. Parti parti mi geliyorsunuz kardeşim? Senden sonra o mu gelecek?
Ben partiler üstü bir adamım Memati. Bilirsin.
Mermiye, topa, füzeye eyvallah. Memati hepsini sık. Ama Memati şeytan mı ki taşlıyorsunuz? Taş üstünde taş koymayacağım Zaza. İskender de senin gibi gelecek. Yoksa taş üstünde baş bırakmayacağım.
Memati, sırtını devletin gayasına yaslayanın yanından gelim. Sağ selam var. Bak ben yaslandım halimi görüsün. Bari Memati yaslanmasın diye.
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim. Bırak kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim. Ola ki toprak sırtımı yasladım diye hak iddia eder, minnet ederiz.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen.
Sayın Büyük, devletin çivisi çıktı diyorlardı. Ben inanmıyordum ama hakikaten çıkmış. Memati baş istihbarata adam atıyor. Eskiden Gladio atıyordu. Alınmayın ama sizin gibi kaliteli insanlar göreve geliyordu. Şimdiki hal nedir?
Fikretciğim, sen bunları git, kucağına oturtmaya çalıştıklarını anlat. Bana değil.
İbrahim'in kızına da söyledim. Devlet işi dünkü çocuklara bırakılamaz dedim. Tabii kız haklı olarak, e koca şirketi bana yönettiriyorsunuz, devlet niye yönetilmesin dedi. Ben ne dedim İbrahim?
Ne dediniz Fikret Bey?
Kardeşim şirket başka, devlet başka. Ermeni lobisi bir taraftan bastırıyor, Yahudi lobisi bir taraftan, Rum lobisi bir taraftan. Neymiş? Türkiye bölgesel lider olmasınmış. Şirket olsa olmasın efendim der kurtulursunuz. Ama devlet söz konusuysa, yok ben istemiyorum diyemiyorsunuz.
Sen ne anlarsın bölgesel liderden, devletten, şirketten? Konuşup benim sinirlerimi bozma.
Ah Putin olacak adamdınız. Ama Gladio arkanızda şöyle bir güçle durmadı ki.
Siz de amma üstüne gittiniz adamın Fikret Bey.
Demedi deme İbrahim. Bu adam canına kıyar. Gözlerini hiç iyi görmedim.
Kıysın efendim. Bize ne?
Kimi inandıralım ondan sonra İbrahim? Biz öldürmedik diye. Aman kardeşim. Devletin kedisi köpeği bile bahçemde ölmesin. Gün gelir hesabını sorarlar. Niye bakmadın buna diye.